Açılışta da anons ettiğimiz üzere dönelim şimdi. G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR bizimle birlikte. Kudret Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Murat Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Kudret Bey, isterseniz e, Amerika seçimleri sonrası oluşan hava, Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz indirimi ve dün Jerome Powell'ın konuşması. E, bu yurt dışı etkisiyle başlayalım. E, Amerika'da şöyle bir baktım. Nasdaq beş gün seçimden sonra beş gün üst üste yükselişin ardından üç gün üst üste kayıp yaşamış. S and P beş yüz ve Dow Jones'ta da yine aynı şekilde son e, yedi sekiz işlem gününün beşi artıda üçü ekside gibi bir tablo var. Yani orada aslında Trump politikalarının e, eğer ki seçim zamanında, kampanyalar zamanında ileri sürüldüğü gibi kelimesi kelimesine uygulanırsa enflasyonist baskı, Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz indiriminin yavaşlaması, hatta belki tam tersi istikamette bir politikaya geçilmesi. Yani bu riskler e, ciddi olarak masada dururken ciddi bir pozitif hava esti. Şimdi bunun farkındalığı mı artmaya başladı? Bir yandan da bakıyorum Amerikan on yıllık tahvil faizleri dört buçuk seviyelere kadar yükselmiş ki kısa zaman içerisinde yüzde beşlerden bahsediliyor. yüzde beşlere tekrar, yani getiri eğrisinin hızlı bir şekilde dikleşeceğinden bahsediliyor. E bunlar da risk oluşturuyor gibi. Hani bir farkındalık var mı küresel piyasalarda, ne dersiniz?
Aslında e, Amerikan başkanlık seçimi sürecinin çok kolay ve demokratik bir şekilde sonlanması da burada ilk etaptaki iyimser fiyatlamayı desteklemiş oldu. Yani sizin de bildiğiniz gibi Trump iki yüz yetmiş delege sayısını aştı. Senato tarafında ağırlığını hissettirdi. E, Temsilciler Meclisi'nde her ne kadar bu hafta netlik kazanmış olsa da orada da ciddi bir avantajlı haldeydi. Ve bu sürecin de sağlıklı bir şekilde, hızlı bir şekilde sonlanması aslında Amerikan borsa endekslerinde iyimser bir şekilde karşılandı. Tabii o hava bu hafta itibariyle dağıldı ve geçtiğimiz haftanın iyimserliğini bu hafta biraz realizasyon olarak görmüş olduk. Sebebi de biraz önce sizin de aktarmış olduğunuz detaylamalar. Çünkü Trump politikalarının gelecek dönemde enflasyon üzerindeki etkisi ve Fed'in de istekli bir faiz indirim temposuna giremeyeceği düşüncesi gündemimizi meşgul ediyordu. Nitekim enflasyon verilerinden sonra piyasalarda Fed'in faiz indirimi, yani Aralık toplantısında faiz indirimi ihtimalleri yüzde yetmiş beş, yüzde seksen civarlarındayken dün Başkan Powell'ın açıklamaları sonrasında bu oran yüzde altmışlara kadar düştü. Yani evet, Aralık'ta yine ihtimal var. Hani yüzde ellinin üzerinde olduğu için hala çeyrek puan indirim var diyoruz. Ama biz Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarından da artık şunu çok net görüyoruz. Artık biz önümüzdeki süreçte faiz indirimleri konusunda aceleci bir tavır içerisinde olmayacağız şeklinde ve bunun da seri bir faiz indirimi olmayacağını da vadeli piyasalardaki fiyatlama davranışında görüyoruz. Yani Aralık'ta diyelim ki bir indirim yapıldı, Mart'a kadar es geçecek. Mart'ta bir adet daha yapıldı, bu sefer Temmuz'a kadar es geçilecek gibi bir strateji var. Bu açıdan da tabii ki hem Trump politikaları bir yandan da enflasyondaki gidişatı dikkatle takip ediyoruz. Evet, manşet enflasyon cephesinde dünyada e, sevinç çığlıkları atılabiliyor ama çekirdek enflasyon ve hizmet kalemindeki katılık o çekirdek enflasyondaki o düşüş hızını yavaşlatıyor. O yüzden de gelecek dönemki enflasyon verilerine daha fazla fokuslanacağız ve bir yandan da Trump politikalarını inceliyor olacağız.
Jerome Powell'ın dünkü konuşmasında faiz indiriminde acele etme, siz de altını çizdiniz zaten, faiz indiriminde acele etmemize gerek yok. E, Amerikan ekonomisinin sinyalleri bunu gerektirmiyor ve mevcut durumda zaten bize alan sağlıyor diye vurguladı. Yine görevi bırakacak mısınız diye sordu basın mensupları. Hani e, bağımsız merkez bankaları enflasyonla mücadelede çok daha iyi performans sergiliyor. Biz hiçbir partinin iyiliğini düşünmüyoruz şeklinde cevap verdi e, Jerome Powell. Şimdi bu açıklamalar düşünüldüğü zaman, bunu da göz önünde bulundurduğumuz zaman şu ana kadar yetmiş beş baz puanlık bir indirim var. Aralık ayını sormayacağım ama zaten baktığınızda yurt dışında yapılan projeksiyonlar önümüzdeki yılın ilk çeyreğinin sonu, önümüzdeki yılın ilk yarısının sonu, hani Mart ayına kadar ya da en azından Haziran'a kadar şu kadar faiz indirilir ya da artış hızı yavaşlar diye artık yeni senaryolar yazılmaya başlandı. Sizin de bakışınızda bir değişiklik oldu mu acaba son gelişmeler ve açıklamalardan sonra Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz indirim hızına ilişkin?
Aslında Eylül ayındaki elli baz puanlık faiz indirimi olmasaydı süreç çok daha iyimser bir şekilde devam edebilirdi.
Doğru.
Orası biraz istihdamdaki hareketlerden ziyade anlamlandıramadığımız bir indirim startı oldu. Ama iki bin yirmi beş yılında enflasyon teması ve Trump politikalarının da vereceği etkiyle birlikte hani, e, yıl içerisinde üç adet faiz indirimi çeyreksel bazda yapılacakmış gibi bir senaryoyla sürecin fiyatlama alı-, alanı içerisinde olduğunu görmekteyiz. Ben de hani iki bin yirmi beş yılında üç adet çeyrek puanlık faiz indirimine çok fazla şaşırmam. Tabii bu arada biz şimdiden bunu söylüyoruz ama, e, çekirdek enflasyondaki katılığın aslında belli bir, e, dönemden sonra normalleşebileceğini, yani barınma maliyetlerinin artık eskisi kadar bir yük teşkil etmeyeceği senaryosu da olacak. Bu anlamda çekirdek enflasyon ne kadar yüzde üçün altında reaksiyon gösterir, o zaman burada birazcık daha, e, büyüme temasına fokuslanılabilir, indirim teması gündemimizi meşgul eder. Ama şu anki senaryo, e, bütün şartlara baktığımız zaman da iki bin yirmi beş yılında sanki üç adet faiz indirimi olacakmış gibi duruyor.
Pekala. E, yanlış hatırlamıyorsam geçen haftaydı. Evet, Moody's, Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Amerikan ekonomisine ilişkin eğer Trump'ın e, vaatleri tam olarak hayata geçecek olursa kredi görünümünde ve ülke notunda bir değişiklik, bir olumsuzluk olabilir minvalinde bir değerlendirmede bulunmuştu. Bu sabah itibariyle, daha doğrusu dün itibariyle yine bir uluslararası kredi derecelendirme kuruluşu Fitch'te eğer diyor Donald Trump'ın ekonomik planları uygulanırsa Amerika'nın kredi ortamında değişimler yaşanabilir. E, enflasyon ve para politikasının yörüngesi değişebilir demiş. Yani aslında e, üzerinden bir yedi sekiz gün geçmesinin ardından, bir e, dokuz gün geçmesinin ardından seçimin e, uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları da e, riskleri net bir şekilde ortaya koyuyor galiba, değil mi?
E, kesinlikle katılıyorum. Tabii Trump şimdi, e, iki bin yirmi beş Ocak, ay-, Ocak ayının son haftasında koltuğa oturacağı için orada aslında bu bölümde vereceği mesajları da ayrıca inceliyor olacağız. Ve Trump'ın, e, mevcut politikalarının, e, etkinliği, hani kendi ülkesi içerisinde üretimi çok daha iyi bir noktaya taşıma senaryosu kendi iç dinamiklerinde tabii ki olumlu karşılanabilir ama dünya genelindeki, e, kaosu birazcık daha artırabileceğini, ülkelerin ekonomik aktivitelerinde önemli oranda olumsuzluklar yaşatabileceğini de göz ardı etmemek lazım. Bugün, e, Trump'ın politikalarının işte Almanya ekonomisi üzerine ne kadar etki sağlayabilir, İngiltere ekonomisi içi-, üzerine ne kadar etki sağlayabilir gibi çeşitli araştırmalar yapıyor. Yani Çin'i söylemiyoruz bile. Bu açıdan da tabii ki bu tür gerginlikler ister istemez, e, küresel ekonomik görüntü üzerinde de olumsuz bir etki yaratacağı için Trump burada ne kadar, e, iştahlı olacak ya da ara bir denge mekanizması kullanabilecek mi? E, bunu da bu şekilde incelemek lazım. Evet, Trump kendi özelliklerine il-, e, göre biraz daha dünya nezdinde bir tedirginlik yaratabiliyor. Ama oradaki işleyiş mekanizmasında, yani bir yandan Senato, bir yandan Temsilciler Meclisi ve Cumhuriyetçiler ağırlığında gidiyor olsa da her cumhuriyetçinin aynı oranda Trump'ı destekleyebileceğini de beklememek lazım. Bu yüzden de oradaki demokratik yapıda bu nasıl, e, irdelenecek, bu denge nasıl sürülecek, buna bakmak lazım. Eğer, e, söylenildiği gibi kelimesi kelimesine aksiyonlar gerçekleşirse tabii ki kredi derecelendirme kuruluşları burada çok net bir şekilde Amerika'ya bunu yaptığınız için bu tür problemlerle karşılaşacaksınız şeklinde bir, e, uyarı niteliğinde süreci de verecektir diye, e, bir, görebiliriz.
Ki iki bin sekiz yılıydı yanlış hatırlamıyorsam, değil mi? Böyle bir durumda olmuştu zaten, karşılıklı davalar açılmıştı vesaire. Şimdi e, Donald Trump'la birlikte güçlü dolar teması da bütün gücüyle devam ediyor. yüz yediye doğru hareket eden bir dolar endeksi var. Euro ve sterlinde ve diğer para birimleri dolar karşısında geriliyor. Yurt içinde ise dolar ve euro, bizde kurlar yatay hareket ediyor. Şöyle Merkez Bankası'nın dün açıkladığı verilere baktığımız zaman rezervler rekor seviyelerden hafif bir miktar gerilemiş durumda. Kur korumalı mevduat yine gerilemeye devam ediyor. Büyüklüğü bir nokta üç milyar liraya e, gerilemiş durumda e, sekiz Kasım haftası itibariyle. E, orada da gevşeme, kur korumalı mevduatlarda da gevşeme devam ediyor ve e, Merkez Bankası verilerine göre yine e, toplam mev-, döviz mevduatının toplam mevduata oranı da yüzde kırk iki virgül beş ile iki bin on sekizden bu yana en düşük seviyelere gerilemiş durumda. Yani yurt dışının etkisi içeride kurlarla alakalı ya da yatırımcının tercihleriyle alakalı çok büyük bir şey yaratmamış gibi görünüyor, değil mi? Etki yaratmamış gibi görünüyor.
Yaratmadı çünkü Merkez Bankası masanın diğer ayağında sürece ilişkin gözlemlerini çok net bir şekilde yapabiliyor. Özellikle sizin de biraz önce vurguladığınız gibi dolar endeksinin yüz yedilere kadar yükseldiği bir ortamda dolar Türk lirasının sergilemiş olduğu fiyatlama davranışı bize bunu çok net bir şekilde gösteriyor. Zaten yıl genelinde T L'nin reel anlamda değerli bir konjonktürde ilerleyebileceği stratejisi, yani enflasyondan daha az değer kaybedeceği senaryosu yıl içerisinde hep konuştuğumuz bir konu oldu. Bu yüzden de T L varlıklarına olan güven çok net bir şekilde gündemimizde. Yabancıların tahvil tarafındaki girişler, e, yurt içi tarafta T L mevduatlarına dönü-, e, dönüşler, K K M'den çıkışlar, bunların çok net bir şekilde, e, T L bacağında çok ekstrem bir şokların olmayacağı, Merkez Bankası'nın bu şokları engelleme konusunda önemli bir, e, süreçten geçtiğini, rezervlerdeki güçlenmenin de aslında bu şokların önüne geçebilecek güce erdiğini ve buna ilişkin güvenceyle de, e, fiyatlama reaksiyonlarını bu şekilde devam ettirdiğini, e, söyleyebiliriz. Tabii ki burada dolar Türk lirası için ana oyuncunun da T-, e, T C M B olduğunu da söylemekte fayda görüyorum.
Peki Kudret Bey, bu e, dolarizasyon konusu az önce de söylediğimiz gibi toplam e, döviz mevduatlarının toplam mevduata oranı iki bin on sekizden beri en düşük seviyeye gelmiş durumda. E, baktığımız zaman geçen hafta enflasyon raporu sunumu sırasında e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan e, mevduat faizlerinin yine Türk lirasını desteklemeye devam edecek seviyede olacağını söyledi. Hani diğer açıklamalar içerisinde belki bir miktar gözden kaçtı ama bu ifadeyi de kullandı yine e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde yine Türk lirasının reel olarak değerlenmesi, yani bu dönüşüm e, devamını öngörür müyüz?
E, mevduat tarafındaki dönüşün, e, devamlılığı sağlanabilir. Ama tabii burada şunu da vurgulamakta fayda var. Artık önümüzde belli bir dönem var ve bu dönem içerisinde Merkez Bankamızın da para politikasında ayarlamalar yapabileceği bir sürece gireceğiz. Yani burada, e, sıkı para politikasından gevşek para politikasına bir dönüş olmayacak. Bir indirim senaryoları gündemde, faiz indirimi sürse de sıkı para politikaları devam edecek. Nasıl Fed şu anda bu aksiyonunu sürdürüyor? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da enflasyonla ilgili arzu ettiği bölgeye gelene kadar burada enflasyonla faiz arasında bir ayarlama yapacaktır. Bu ayarlamalar yapıldıkça da mevduat tarafındaki, e, rakamlarda da fa-, e, değişimler olacaktır. Yine yani bu indirimler gelecek dönemde olsa da mevduattaki cazibe hala korunuyor olacak ama faiz indirimi, e, beklentisi ister istemez mevduata ek olarak borsa cephesine de bazı farkındalıkların oluşmasına olanak tanıyabilir. Orada biraz belki, e, mevduatla birlikte borsayı da konuşabiliriz.
Borsaya geçeceğim ama tam sözün geldiği nokta itibariyle şunu sormak istiyorum. Sizinle olduğu gibi konuklarımızla konuşuyoruz. E, swap kanallarının açılması konusu. E, bir süredir tartışılıyor, uzunca bir süredir aslında tartışılıyor. Geldiğimiz nokta itibariyle hani benim aldığım cevaplara baktığınız zaman Kudret Bey, bazı yorumcularımız ben swap kanallarının açılmasını zamanlamadan bağımsız olarak uygun görmüyorum. Çünkü dezenflasyon programı diyor. Bazı yorumcularımız dezenflasyon programı içerisinde belli bir noktaya geldik artık kurlar, rezervler. Dolayısıyla sınırlı bir açılım olabilir deniyor. Bazıları e, açılmalı zaten, hani geç bile kaldık deniyor. Dolayısıyla e, tek bir, bir konsensüs oluştuğunu söylemek mümkün değil bu konuda. Farklı farklı bakış açıları var. Bu da sanki bana diyor ki henüz bu iş için erken. Sizin görüşünüz nedir acaba?
Tabii bu konular çok hassas ve, e, dış ülkeleri de kapsayan konular olduğu için o bölümde birazcık daha dikkatli olmak gerekiyor. Öncelikle şunu da vurgulamakta fayda var. Yani finansal piyasalarda, e, engellemelerin olmaması, serbest akışta hareketliliğin devam etmesi ve güvenilirliğin artması için çok önemli. Yani kur işte müdahale edilmezse çok sert yükselir. Swap kanallarını biz, e, kapatmazsak çok enflasyona çok ciddi bir fark, e, farklılık oluşur gibi bu tür, e, baskılanmalar arzu ettiğimiz bölüme gitmekte ya da buraya giderken alacağımız desteği yeterli bir şekilde alamamamıza olanak tanıyacaktır. Kademeli bir şekilde bunların, e, ortadan kalkabileceğine ilişkin düşüncem benim hala var.
Yani bununla alakalı resmi taraftan gelecek açıklamalara da birazcık daha bakmak gerekiyor. Çünkü bildiğiniz gibi bilgi kirliliğinin çok fazla olduğu dönemlerden de geçiyoruz sosyal medya vasıtasıyla. Bu açıdan da resmi kanallardan gelecek açıklamalara bakmak lazım ve ilaveten de sürecin niyetine de bakmak lazım.
Maalesef.
Yani şu anda enflasyonla mücadele konusunda çok önemli bir, e, süreçten geçiyoruz. Yani hemen hemen bütün analistler ya da ekonomistler Merkez Bankası'nın iyi bir reaksiyon aldığına ilişkin hemfikir. Bu yüzden zaten kredibilitesi, e, daha önceki dönemlere göre oldukça kuvvetli. Ama tabii, e, burada tek başına Merkez Bankası'nın enflasyonda arzu edilen bölgeye gidemeyeceğini biliyoruz. Maliye cephesinden destek, hükümetin bu politikayı benimsemesi gibi bir, e, sac ayağı süreci ve bu sürecin de dışarıdan da gelecek desteklemelerle birlikte en iyi nihai noktaya ulaşabilmesi senaryosu. E, ben tamamen hani bu şekilde devam edilmelidir şeklinde bir düşünce içerisinde değilim. Ama bunun da hızlı bir şekilde açılmasından yana da değilim. Yani kademeli bir şekilde bununla alakalı mesajlar verilerek bir yandan içeriği, bir yandan da dışarıya o denge mekanizmasını devam ettirecek bir şekilde, e, sürmenin önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü biz şu anda gerçekten çok önemli bir bölgedeyiz. Hatırlarsak daha önce de yüzde otuz sekizlik enflasyonu gördükten sonra yetmiş beşlere çıkmıştık.
Doğru.
Bu yüzden de şu anda belli bir düşüş eğiliminden sonra yine bir yukarı yönlü reaksiyon izlenecek. Ama o yukarı yönlü reaksiyonlar eğer o beklentideki katılık arzu edildiği gibi kırılabilirse o zaman biz iki bin yirmi beş yılında işte yirmi beş otuz aralığında bir enflasyon rakamlarını gündeme taşıyabileceğimiz bir ortam oluşabilir. Çünkü biz, e, tek haneli rakamlara Merkez Bankası'nın deyimiyle iki bin yirmi altıda da ulaşamayacağız. Yani önümüzde uzun bir, e, dönem var. Bu yüzden de mümkün mertebede hata yapmamamız gereken bir ortamdan geçiyoruz. Acele etmeyeceğiz. Nasıl dün Fed Başkanı Powell faiz indirimi konusunda acele etmeyeceğiz diyor. Bizim de ekonomik döngüyü en optimal bir şekilde ilerleyerek hareket etmemiz gerekiyor ve, e, buna ilişkin de açıklamalarımızda destek olmamız gerektiğini söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum Kudret Bey ve borsaya geçiyorum. Bist yüz endeksi dün yüzde bir virgül yirmi dokuz yükselişle dokuz bin dört yüz yirmi puandan kapandı. Hani kritik seviyeler dokuz bin iki yüz, dokuz bin üç yüz, dokuz bin dört yüz. Hani bunun üzerinde kapanış bilmiyorum bir anlam ifade ediyor mu? Güçlü bir kapanış diye telaffuz edebilir miyiz? Geride bıraktığımız hafta Trump'ın seçilmesi ve Cuma günkü enflasyon raporu sonrası performansı sizden dinleyelim.
Aslında şu an için nazar değmesin diyelim. Son süreçteki hareketlerde önemli bir iyileşme gördük. Hatta Bist yüz endeksinde, e, iki bin yirmi üç Ekim, iki bin yirmi dört Mart dönemini temsil eden sekiz bin beş yüz altmış beş sekiz bin yedi yüz on beş bölgesi üzerinde önemli bir reaksiyon verdi. Bu sevindirici.
Şu anda gelmiş olduğu seviye itibariyle kısa vadeli olarak elli beş ve iki yüz günlük ortalamaların da üzerindeyiz. Yani kabaca dokuz bin üç yüzlerin üzerindeyiz. Bu da sevindirici. Bugünkü kapanışın da dokuz bin üç yüzün üzerinde yapılması demek elli beş ve iki yüz günlük ortalama üzerinde ard arda iki gün kapanış olacağından dolayı kısa vadeli iyimserliğin devam etmesine olanak tanıyabilir. Ama burada ben özellikle buna ek olarak uzun vadeli konjonktürde de dikkat edilmesi gereken bir hususu paylaşmak istiyorum. Çünkü iki bin yirmi bir yılından bu yana o yukarı yönlü reaksiyonu her seferinde destekleyen çok önemli referanslar var. Bunlar sekiz ve on iki aylık ortalamalar. Şu anda benim gördüğüm dokuz bin yüz yetmiş, dokuz bin dört yüz yetmiş. Şimdi burada senaryomuz uzun vadeli konjonktürde şu olması gerekiyor. dokuz bin dört yüz yetmişin üzerinde eğer Kasım ayını kapatırsak yükselişin başlayacağını sinyalini alırız. dokuz bin yüz yetmişin altında aylık kapanış yaparsa o zaman biz bir miktar daha o yatay banttaki seyrin devamına ilişkin düşünceyi konuşabiliriz. Evet, kısa vadeli nazar değmesin diyoruz. İyimser reaksiyonlar görüyoruz. Ama biraz uzun vadeli alıcıların iştahlanması için bir tık daha harekete ihtiyacımız var. Çünkü dünden bugüne çok keskin makro temeller değişmedi. Beklentiler var. Özellikle Merkez Bankası'nın faiz indirimine ilişkin, ama piyasa eğer şunu düşünüyorsa, ya Aralık'ta faiz indirimi olmasa da olur. Nasıl olsa iki bin yirmi beş temasında biz Merkez Bankamızdan faiz indirimini göreceğiz. E, ayarlamalar olacak ve bu yüzden de ben, e, artık enflasyon muhasebesinin de, e, şirketlerin karlılıkları üzerine çok ciddi bir baskı oluşturmayacak. En kötüyü geride bıraktık. Artık iki bin yirmi beş yılından itibaren şirketlerin finansallarında daha iyimser, e, dönüşler izleyeceğiz. Dünya büyümeye fokuslanacak. Biz de buradan pastadan payımızı alabiliriz belki diyerek daha iyimser bir konjonktürde sektör ve şirketlere, e, uzun vadeli bir bakış açısıyla gidebilirse, evet, borsamız bundan itibaren çok daha iyimser görüntü oluşturabilir. Ama kısa vadeli Aralık'ta Merkez Bankası faiz indirmezse ben o kısa vadeli iştahımı yaratamam düşünce içerisindeyse piyasa, o zaman borsamızın bir miktarda, e, yatayda gitmesini şaşırmamak lazım. O yüzden de birazcık daha hareketlerin teyit kazanması gerektiğini unutmayalım. Piyasa katılımcıları anketi gelecek. Orada en azından üç ay sonraki faizin beklentileri nelerdir? E, on iki ay sonraki beklentiler nelerdir? Bunlara da birazcık bakmak gerekiyor. En azından Aralık ayının ilk haftasındaki Kasım ayı enflasyonunu görmeden önce.
G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR. Çok teşekkür ederiz efendim, bizimle birlikte olduğunuz, bizleri bilgilendirdiğiniz ve sorularımızı cevapladığınız için mutlu günler diliyorum.